Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 8. sınıflar Arapça dersimizin 2. dönem 1. uygulama sınavını yapacağız. Öncelikle dinleme, ardından da konuşma sınavımızın örnek sorularını beraber yapmaya başlıyoruz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir numaralı sesi dinleyeceğiz ya da öğretmenimiz size bir numaralı sesi söyleyecek. Sizler boş yerlere yazacaksınız. Bakalım hangi sesi duyacağız? Yüsebbibu sebep oluyor. Televvüsü. Buraya bakın. T levvüsü. Birleştirme kurallarına dikkat ederek elif, dal, zel, ra, z ve vav harflerimiz kendisinden sonra gelenlere birleşmediği için bu şekilde yazacaksınız. Televvüsül hevae kethiran minel emraz. Hava kirliliği pek çok hastalığa neden olur cümlemizi yazdık. Daha sonra el ihtibasul harariyyu, yani harariyyu, küresel ısınma harekesini şöyle koyacaksınız. Harariyyu. Küresel ısınma neye sebep oluyormuş? Yusebbibu tegayyurati fil münah. Yani iklim değişikliklerine sebep oluyor şeklinde cümlemizi duyduğumuz şekilde boşluklara yazacağız. 2 numaralı sesi dinleyip boş bırakılan yerlere yazacağız. Yecibu en netruke. Terk etmemiz gerekir. Neyi? El israfe. Buraya el is ra fe cümlemizi yazacağız. İsrafı terk etmemiz gerekir. Neydi? Fil mai vel kehrebai. Elektrik ve suda israfı terk etmemiz gerekir şeklinde cümlelerimizin boşluklarını dolduralım. 3 numaralı sesi dinleyip boşluklara yazacağız. Bakın burada arıyı görüyoruz. Arı ile ilgili bakın şöyle bir şey cümle duyacaksınız. En-nahletü, tamam mı? En-nahletü, arı ne yapardı arı? O sevdiğiniz, çok sevdiğiniz balı yapardı değil mi? En-nahletü işte yapar, tesne'u demektir. Tesne'u yapar. Ne yapar? El asel, bal yapar. El asele şeklinde cümlemizi duyacaksınız, yazacaksınız. Bakın burada tavşan kardeş var. Tavşan neyi sever? Havucu sever. El ernebu, duyduğumuz cümlemiz bu. El er ne bu. Tavşan yekülü yer.
Ye'külü yer. Ne yer? El cezera. Havuç yer. Bunları size öğretmeniniz okuyacak ya da tahtadan açacak, siz dinleyeceksiniz. Birleştirme kurallarına dikkat ederek bunları boş yerlere yazacağız. Daha sonra yine bir cümlemiz var. Burada boş bırakılan yere doğru kelime yazmamız isteniyor. El bi'etü çevre, hiye o ma yuhitu bina bizi kuşatan her şeydir. Min hevain havadan ve main sudan ve erdin topraktan. Bakın burada unutulan kelime erdin. Boş bırakılan yere arz kelimesini yazacaksınız. Ve hayvanatin ve hayvanlardan ve nebadatin ve bitkilerden. Burada yazmamız gereken ardın kelimesini boş yere yazarsanız tamamı doğru yaptığınız zaman 100 puan alacaksınız ve karnenize bunun %25'i yani 25 puan doğrudan geçecek. Ardından konuşma sınavımız var. Konuşma sınavımızda sizler kendi dokümanlarınızı hazırlayarak sorulan sorulara kendi cevaplarınızı dokümanlarınıza bakarak cevap verebilirsiniz. Mesela diyor ki çevreyi korumak için neler yaptığınızı 3 cümleyle Arapça olarak yazınız diyor. Kitabımızda işlediğimiz yerlerden sizler kendinize örnek cümleler alabilirsiniz. Mesela ne diyebiliriz? Yazalım. Ühafizu. Ühafizu koruyorum demektir. Hafız kelimesi mesela Kur'an ezberleyen, Kur'an'ı koruyan anlamında. Ühafizu koruyorum. Neyi koruyormuş? Efendim alel bi'eti. Çevreyi koruyorum. Alel bi'eti. Bunlar sizler kendi notlarınızı alacaksınız. Önünüzde duracak. Sorulduğu zaman bunları okuyabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Çevreyi koruyorum. Nasıl koruyoruz? Bisti'mali. Kitabımızda bu şekilde geçmişti. Bisti'mali kullanarak. Bisti'malil ne kullanıyorduk? El ekyasi. El ekyasil veragiye değil mi? Kağıt torbalar, kese kağıtları kullanıyorduk. Birinci olarak bunu diyebilirsiniz. El ek yasil veragiyeti. Kağıt torbalar kullanarak çevreyi koruyorum diyebiliriz. Başka ne kullanıyorduk? Çöpleri yere atmıyorduk değil mi? Mesela deriz ki la ermi, atmıyorum. İnşallah öyleyizdir değil mi? Sınıfımıza, okulumuza, sokaklara çöp atmayacağız. La ermi el gumamete. El gumamete.
Çöp atmıyorum. Alel ardi ya da alel medraseti. Ardı diyelim. Yerlere çöp atmıyorum. İkinci olarak bunu yazabilirsiniz. Alel ardi. Tamam. Üçüncü olarak da mesela ağaç dikebilirsiniz. Tam bahar mevsimi, şu anda sırası. Egrisu el eşcare. Nereye dikiyorduk efendim? Fi emakinin münasebetin. Siz bu kadar yeseniz yeterli. Egrisu el eşcara. Tamam. Bu şekilde diyebilirsiniz. Çevreyi korumak için yaptığımız önemli güzel davranışlar. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda çevre olarak nasıl bir şehirde yaşadığınızı hava, su, temizlik 3 cümleyle Arapça olarak yazınız. Yine yukarıdakine benzer. Mesela öncelikle kitabımızda ne yazıyordu? Ene a'işu fi medinetin mülevvesetin. Yani kötü, kirli bir şehirde yaşıyorum demişti. Niçin kirliydi? Lienne fiha et-tavda'e. Orada gürültü var demişti. Başka lienneha cevvuha kerihaten. Yani oranın havası kirli demişti. Biz bunun zıttını yazalım. Kitaptakini siz yazabilirsiniz ama mesela biz temiz bir şehirde yaşayalım. Ene e'işu yaşıyorum fi medinetin nazifetin. Tamam. Biz temiz bir şehirde yaşayalım. Ene e'işu fi medinetin nazifetin. Tamam, birinci cümlemiz bu. Ben temiz bir şehirde yaşıyorum. Niye temiz olsun? Su diyor ya. Mesela diyeceğiz ki ma'un su, suları diyeceğiz. Miyah, çoğulu miyahu. Miyahu medineti. Medineti. Bakın. Miyahu medineti, yani şehrimin suları nazifetün, temizdir diyebiliriz. Başka efendim havası diyelim. Bu da çok kolay. Bak cevvü medineti M D N T. Şehrimin havası yine nazifetün, aynısını yazabilirsiniz. Yani na zi fetün. Şehrimin havası temizdir. Bakın bu şekilde 3 tane cümle yazabilirsiniz. Sorulduğu zaman bunları okuyabilirsiniz. Son sorumuzda aşağıdaki cümlelerin Arapça karşılıklarını, yani Arapçalarını yazınız diyor. Hayvanları seviyorum. Uhibbu neydi? Seviyorum. Uhibbu ümmi mesela, annemi seviyorum. Uhibbu ebi, babamı seviyorum. Uhibbu seviyorum. Ha, ye, va, na, ti. Hayvanları seviyorum çünkü onlar bize emanet değil mi? Hayvanları sevmeliyiz, korumalıyız. Peki diğeri neydi? Çevrenin önemini biliyorum. Ene, ben yazabiliriz şu şekilde. E'rifu, biliyorum. Neyi biliyorum? Ehemmiyete, ehemmiye tel bi'eti. Hareket koyalım. Ene, e'rifu, ehem, mi, ye, tel, bi, e, ti. Tamam. Ben çevrenin önemini biliyorum şeklinde cümlelerimizi yazın, hazırlayın. Sınavımızda sorduğumuz zaman yapalım. Büyük bir ihtimal Arapça sınavlarınız tatil dönüşü, ara tatil dönüşü bayramdan sonraki hafta yapılacak. Sınavlarımıza iyi çalışalım çünkü dinleme ve konuşma sınavımızın %50'si alınacak. Normal sınavımızdan %50'si alınacak ve e-okula bu şekilde girilecek diyor. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz.